Yeni seyir. Saat dokuz. Evet. Alpler, evlatlar, iyi mi diyesiniz bana? Bana şuradan bir yeni düşman gösterirsiniz. Baba, yesin evlat. Benim bildiğim bir düşman vardır. Daha topraklara yeni geldi. Karacelesun. Karacelesun mu? Ökel. Evet. Alaaddin sen nasıl, sen bilir misin? Bilirim. Üstad Gera. Bu topraklarda. Sana suların bası. O Üstad Gera hain olabilir mi? Ha ha hana olan olabilir mi? Ben ondan bayağı biliyorum. Ha ha hana. O olabilir mi Üstad Gera? Hani bizi kandıran, kandırmıştı belki ama var ya topraklarına gelen. O olabilir mi acaba? Olabilir baba. Sana hain kılında olabilir. Oo. İşler karışık. Hazırlıkları yapın. Alaaddin, sana vazifem ne yap bilir misin? Ne yapayım baba? Şimdi. Onların yerini bilir misin Üstad Gera mıdır nedir? Bilirim. Onların yanına bir yüz tane alp al. Onların mekanını gözetlemeye git. Uzaktan gözetle bak. Dikkat et. Yakalanma. Ertesi sabah yola çıktan uzaktan onları gözetleyeceksin. Zaten hain belli olacak o zaman. Bakalım o bakalım o Ayhan'a Üstad Gera mıymış? Hain belli olacak. Tamam baba. Yarın onları kontrol edeceğim. Yanıma yüz alp alayım değil mi? yüz alp al. Dikkat et yakalanma. Yarın ama tamam. Orhan, sana vereceğim vazife hazineyi yakalamaktır. Buyruk babamındır. Ve sabah yeni seyir. Dastur Aslan Bey'imiz. Orhan, Alaaddin, vazifeniz için hazır mısınız? Hazırım. Alaaddin, vazifene gidebilirsin. İki dakika sonra. Evet baba, kardeşim gitti, sıra bende mi? Sıra, sıra sende. Vazifene gidebilirsin. Alpler, biz de Söğüt'e gideriz. Evlatları vazifeye gönderdik, biz de Söğüt'e. Buyurundur baba. Ay buyurundur baba diyorum. Kusura bakmayın beyim. Olsun olsun. Ben sizin ne de olsa babanız gibiyim değil mi? Ne de olsa babanız gibiyim. Siz benim oğlum gibisiniz. Bir şey olmaz. Kusura bakma beyim. Gel bakalım. Bir de Söğüt'e. Ve büyük oğlanın vazifesi. Alpler, babamın vazifesi kesindir. Hazineyi alacağız. Hazineyi almadan, vazife yerine getirmeden gitmek yok.
Buradan gitmek yok. Yenişehir'e gitmek yok yani. Orhan Bey'im. Hazine surda olabilir mi? Bakayım. Orhan Bey'im dikkat edin, tuzak. Ha, tuzakmış. Küçük oğlanın vazifesi. Vay, mekanları burası mı Alaaddin Bey'im? Evet burası. Bakalım ne iş yapıyorlarmış bazılar. <gasps> Gerçekten Ayhan Ağa Üstad Garay'ımız. Babamın tahminleri doğru çıktı. Tekrardan büyük oğlunun vazifesi. Eee olamaz. Orhan Bey'im ne yapacağız? Saldıracağız. Hazineyi almadan Yenişehir'e gitmek çok. Babamın vazifesi şeydir. Haydi saldırın. Babamın vazifesi kesindir. Saldırın. Sıkla. Küçük oğlanın vazifesi. Alaaddin Bey bu tarafa gelirler. Gelin gelin kenara geçelim. Görmesinler bize. Büyük oğlanın vazifesi. Orhan Bey'im dikkat edin. Siz de hazineyi almadan Yenişehir'e gitmek yok. Sıkla. Oh. Küçük oğlanın vazifesi. Alaaddin Bey'im bir tane alpimiz yakalandı. Ah. Ne oluyor? Olamaz, tuzağa düştük, yakaladılar bizi. Osman'ın oğlu. Kesin. Dırıt dırıt.